Evet gençler, geldik hayvanlar alemine. Son aleme giriş yaptık. Arkadaşlar hayvanlar zaten heterotrofturlar değil mi? Hücre çeperleri falan yok. Glikozun fazlasını arkadaşlar glikojen olarak depoluyoruz. Biz de zaten bu gruptayız diyebiliriz. Arkadaşlar bu da ikiye ayrılıyor. Omurgasız hayvanlar, omurgalı hayvanlar diye. Arkadaşlar omurgasızlarda ne yok? Kıkırdak ya da kemik yapıda böyle gerçek bir iç iskelet yoktur. Arkadaşlar bazı türlerinde iç iskelet var ama böyle kemik ya da kıkırdak yapıda değil. İşte silisyumdan falan yapılı iç iskelet bulunabiliyor. Sinir şeritleri nerede arkadaşlar? Omurilik gibi düşünün. Yani bizim omuriliğimiz nerede? Sırtımızda bulunuyor. Omurgasızları nerede bulunuyor? Karın bölgesinde bulunuyor. Arkadaşlar bunlar da açık kan dolaşımı var. Hocam ne demek açık kan dolaşımı? Arkadaşlar bakın bizde kan vücut içerisinde damar dışına çıkmaz. Çıkarsa zaten ne olur arkadaşlar? İç kanama geçirmiş oluruz. İşte omurgasızlarda arkadaşlar bakın kan kapalı bir sistemde dolaşmayabilir. Damar dışına çıkabilir. Buna biz arkadaşlar açık kan dolaşımı diyoruz. Bakın toprak solucanı istisna. Bunda kapalı kan dolaşımı var. İşte ahtapot gibi işte bazı yumuşakçalar filan bunlarda arkadaşlar kapalı kan dolaşımı var. Bizim gibi yani. Kan damar dışına çıkmıyor vücut içerisinde. Ama diğer canlılarda arkadaşlar ne var? Açık kan dolaşımı var diyebiliriz omurgasızlarla. Yani şöyle de diyebiliriz, kafanıza belki yerleşmemiştir. Bizde mesela kan atar damarla çıkar. Kılcal damarda madde alışverişi olur. Toplarla kalbe geri döner. Bunlar da nasıl? Bunlar da arkadaşlar atar damarla çıkıyor. Diyelim şu atar damar. Kılcal damar yok bunlarda. Bir de toplar damar var. İşte burada ne oluyor bakın damar dışına çıkıyor. İşte dokuların arasında kan kendisi geziyor böyle. Madde alışverişini yaptıktan sonra toplar damarla tekrar toplanıyor. Yani kan bu şekilde burada kılcal damar bulunmadığı için damar dışına çıkmış oluyor diyoruz. Eşeğle eşeği süreme arkadaşlar görülebilir. Eşeği döllemeyi anladık zaten. İşte yumurta sperm oluşuyor, dölleme falan filan. Peki hangi eşey üreme çeşitleri görülebilir? Bir bakalım. Arkadaşlar rejenerasyon var mı bunlarda? Var. Örnek bulalım rejenerasyona omurgasızlardan. Kim var mesela? Planaria var. Başka deniz yıldızı var değil mi? Bunlar arkadaşlar rejenerasyonla üreyebiliyorlar. Başka partenogenez var. Partenogenez. Kimde var? Arılarda. Arı nedir? İşte eklem bacaklıdır değil mi? Omurgasız hayvandır. Partenogenez arkadaşlar görülebiliyor. Başka tomurcuklanma var. Tomurcuklanma kimde var? Hidra'da var. Hidra nedir arkadaşlar? Sölenterler grubuna giriyor. Omurgasızlar kimlerdi zaten? Sünger, sölenter, solucan, yumuşakça, eklem bacaklı ve derisi dikenliler diye gidiyor arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar neymiş bakın? Bazı eşey üreme çeşitleri görülebiliyormuş. Hocam bölünerek üreme görülmez mi? Arkadaşlar bölünerek üreme tek hücrelerde görülür. Tek hücreli hayvan var mı? Yok. Dolayısıyla Bölünerek üreme arkadaşlar bitkilerde de görülmez, hayvanlarda da görülmez. Bunlar da tek hücreli türler bulunmadığı için. Hermafroditlik görülebilir. Hocam nedir hermafroditlik? Arkadaşlar hem yumurta hem de spermin aynı canlı üretilmesi demek. Yani canlıda hem ovaryum var, yumurta üretiyor, hem de testisleri var, sperm üretiyor. İşte bazı arkadaşlar yumuşakçalar, midye gibi yani bazı yumuşakçalar. Ondan sonra bazı solucanlar falan nedir? Hermafrodittir diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Süngerlerden başlayalım. Süngerler gözenekli bir yapısı var. Bakın gözenekli yapısı olduğu için arkadaşlar ne demişler buna zaten? Sünger demişler. Arkadaşlar bunlar zaten sabit yaşıyorlar. Sularda yaşıyorlar zaten değil mi? Denizlerde işte tatlı suda yaşayanlar da var. Bu gözeneklerden arkadaşlar su giriyor içeriye. Daha sonra burada arkadaşlar kamçılı hücreler var. Koanosit hücreleri var. Derken fagositozla sudaki besinleri alıp hücre içinde sindiriyorlar. Yani bizim gibi mesela neyi yok bunun? Bir sindirim boşluğu falan yok. Yani sindirim kanalı yok. Arkadaşlar birçok sistemi yok zaten. Ne yok bunda mesela? İşte sinir sistemi yok. Ondan sonra dolaşım sistemi yok. Boşaltım sistemi yok. İşte solunum sistemi yok. Birçok sistem gelişmemiş. Sadece arkadaşlar ilkel bir iskeletleri var. Spikül dediğimiz böyle iğneler şeklinde iskeletleri var. Tabii gerçek bir iç iskelet değil. Yani kemik ya da kıkırdak yapıda bir iskelet değil. Arkadaşlar bu basit yapısından dolayı arkadaşlar süngerler en basit hayvanlar olarak sınıflandırılıyor diyebiliriz. Bunda da arkadaşlar eşeğli eşeği üreme görülebilir. Tomurcuklamayla falan çoğalabiliyorlar. Eşeyli üreme de var arkadaşlar. Yumurta ve sperm üretiyorlar. Bu şekilde eşeyli çoğalıyorlar. Bir diğer grubumuz arkadaşlar sölenterler, deniz anası, hidralar. Ondan sonra mercanlar arkadaşlar bu gruba giriyor diyebiliriz. Bu kim arkadaşlar? Bu hidra. Arkadaşlar yavaş yavaş ne oluyor? Sistemle falan gelişmeye başlıyor. Zaten arkadaşlar bu gelişmişliğe göre sıralanmış değil mi bunlar? Bakın bu nedir arkadaşlar? Bir sindirim boşluğu. Şurada ne var? Tek açıklıklı bir sindirim boşluğu var. Ne demek bu? Buradan besinleri alıyorlar, sindiriyorlar işte hücre içi, hücre dışı derken ondan sonra arkadaşlar sindiremediklerini tekrar buradan dışarı atıyorlar. Yani bu açıklık hem ağız hem anüs görevi görüyor. O yüzden ne diyoruz? Tek açıklıklı bir sindirim sistemi var. Arkadaşlar bunlar da difüz ya da ağ dediğimiz bir sinir sistemi var. Ne demek bu? Yani şöyle birbirine eklenen arkadaşlar böyle bir sinir ağı var. Peki hocam beyin var mı? Yani merkezileşme var mı? Merkezileşme yok bunlarda. Yani merkezi bir sinir sistemi yok. Böyle beyin gibi yani işte omurilik gibi bir merkezileşme yok. Bunlar da arkadaşlar eşeğli eşeği süreme görülebiliyor. Bakın şu nedir arkadaşlar? Bu da mercanlar. Bakın renk renk bir sürü mercan var. Bu kayalık muhabbetini arkadaşlar mercan kayalıkları diyoruz ya. İşte ne oluyor arkadaşlar? Bunlar öldüğü zaman kalsiyum karbonat birikiyor bunlarda ve taşlaşıyorlar ve kayalıklara dönüşüyorlar. İşte mercan kayalığı diyoruz. Denizlerde arkadaşlar mercan kayalıklar özellikle diğer canlılar için arkadaşlar ne oluşturuyor bunlar? Yuva alanı oluşturuyorlar ve yaşam alanı oluşturuyorlar.
O yüzden arkadaşlar mercan kayalıklarının çok olduğu yerlerde diğer canlılar da arkadaşlar yaşama şansı bulabiliyorlar diyebiliriz. Bu ne arkadaşlar? Deniz anası bu. Bakın bu deniz anası. Deniz anası arkadaşlar bu serbest formu. Bir de arkadaşlar bunu sabit yaşayan polip dediğimiz arkadaşlar bir formu var. Bu serbest yaşayana medüz diyoruz. İşte sabit yaşayana polip diyoruz arkadaşlar. Bunlar çok da bilmenize gerek yok yani. Bunda gene arkadaşlar bakın tek açıklı bir sindirim sistemi var. Buradan besinlerini alıyor arkadaşlar. Sindiriyor. Sindiremediğini buradan dışarıya atıyor diyoruz. Bir diğer sınıfımız arkadaşlar solucanlar. Solucanlar da üçe ayrılıyor. Yassı, yuvarlak ve halkalı olmak üzere. Yassı solucan arkadaşlar bakın bunlar tek açıklı bir sindirim sistemi var. Diyelim ki şuradan besinlerini alıyorlar. Derken arkadaşlar sindirilemeyen besinler aynı açıktan dışarı atılıyor diyebiliriz. Arkadaşlar bunlar da sinir sistemi biraz daha gelişmiş. İp merdiven sinir sistemi var. İki tane sinir diyelim ki kordonu var aşağıya doğru uzanan. Bunlar böyle yan sinirlerle birbirine bağlı. Şurada arkadaşlar bir ufak merkezileşme var. Yani ganglion dediğimiz böyle merkez sinir sistemi yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Bu kim arkadaşlar? Planaria. Şöyle bölüyorsunuz bölüyorsunuz da böyle rejenerasyonla ürüyor ya. İşte bu o. Peki bu kim arkadaşlar? Bu karaciğer kelebeği arkadaşlar. Bu karaciğer kelebeği zaten hayvanların karaciğerinde yaşıyor. İşte diyelim ki bunu kistelin beraber alıyorsunuz. İşte bağırsağa gidiyor. Bağırsaktan işte kana karışıyor. Gidiyor karaciğere yerleşiyor. Derken arkadaşlar orada yaşamına devam ediyor karaciğer kelebeği. Arkadaşlar genel olarak şunu söyleyebiliriz. Bakın iç parazit hayvanlarda sindirim sistemi çok gelişmemiştir diyebiliriz. Neden? Zaten iç parazit ya bağırsağında yaşıyor ya kanında filan yaşıyor ya. Dolayısıyla arkadaşlar kanda zaten sindirilmiş besinler var. Bağırsakta zaten biz besinleri sindiriyoruz. Bunlar da arkadaşlar kullandığı için diyoruz ki sindirim sistemleri çok gelişmemiştir. Yani kabaca böyle bir yorum yapabiliriz yani. Bir diğer arkadaşlar solucan çeşidimiz yuvarlak solucanlar. İlk defa arkadaşlar iki açıklıklı sindirim sistemi başlıyor. Yani ağız ve anüs olmak üzere arkadaşlar iki tane açıklıktan oluşan sindirim sistemleri var. Bunlar da arkadaşlar sindirim sistemi yine bulunuyor diyebiliriz. Arkadaşlar bunlar bağırsak solucanları örnek verebiliriz. Bunlar bağırsak solucanları işte oksuyur, kıl kurdu falan filan. Türleri var yani. Bir diğer arkadaşlar halkalı solucanlar. Halkalı solucanlarda arkadaşlar siz kimi tanıyorsunuz? Bu kim? Toprak solucanı. Bakın bu toprak solucanı. Bu kim? Bu da sülük arkadaşlar değil mi? Sülük. Hem iki açıklıklı hem de bölmelenmiş sindirim sistemi var. Ne demek hocam bölmelenmiş? İşte ağız var, yutak var, yemek borusu var. Ondan sonra taşlık var hatta bunlarda. Ondan sonra bağırsakları falan var. Yani bölmelenmiş işte bizdeki gibi iki açıklı bir sindirim sistemi var diyebiliriz. Sinir sistemleri de var arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar her Birimin de bakın şöyle halkalı denmesinin sebebi zaten bu. Bir sürü arkadaşlar halkadan oluşuyor. Halkaların her birinde arkadaşlar ne var? Ganglion dediğimiz ilkel beyin var. Sülük arkadaşlar kan emici olarak, dış parazit olarak yaşıyor zaten. Ne yapıyor arkadaşlar? Diyelim ki tutundu bir hayvana ve işte size tutundu diyelim. Ne yapıyor arkadaşlar? Önce burayı bir uyuşturuyor. Sonra buraya bir kesik atıyor. Derken ondan sonra kan pıhtılaşmasın diye bir heparin veriyor oraya. Bu sefer kan akmaya devam ettiği için ne yapıyor bu sefer? Oradaki kanı emiyor. Eğer ödem oluşan bir yerdeki kanı emdirirseniz arkadaşlar bu şekilde zaten ödemi de oradan almış oluyorsunuz. Arkadaşlar sülük tedavisi zaten yapılıyor. Arkadaşlar sülükler zaten tedavide kullanılıyor bildiğiniz gibi. Bir diğer sınıfımız arkadaşlar yumuşakçalar sınıfı. Bir bakalım arkadaşlar yumuşakçalarda kimler var? Ahtapot, midye, salyangoz, işte mürekkep balığı arkadaşlar bu sınıfa giriyor. Bunlar arkadaşlar vücutlarında manto boşluğu denen boşluk bulunabiliyor ve solungaçları, suda yaşayanları solungaçlar arkadaşlar bu manto boşluğunda bulunuyor ve bu şekilde arkadaşlar suda çözülmüş oksijeni ne yapabiliyorlar? Alabiliyorlar. Karada yaşayanlar ise arkadaşlar ne oluyor? Akciğer gelişiyor ve akciğer solunumu yapıyorlar diyebiliriz. Midye, salyangoz gibi türlerinde ne var arkadaşlar? Tabii ki dış iskelet bulunuyor. Kalsiyum karbonattan yapılı. Bu manto boşluğunu aldıkları su içindeki oksijen arkadaşlar alıp bu suyu arkadaşlar dışarı göndermek suretiyle sudaki oksijenden faydalanmış oluyorlar. Ve bu suyu arkadaşlar dışarıya iterek de bir itme kuvveti oluşturup hareketlerine yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Geldik arkadaşlar hayvanlar aleminin en geniş grubuna, eklem bacaklılar. Arkadaşlar hayvanlar aleminin içerisinde 1 milyona yakın eklem bacak türü olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar arkadaşlar kitinden yapılı bir dış iskeletleri var. Tabii ki eklemli bacakları olduğu için zaten bu isim verilmiş. Arkadaşlar eklem bacaklar dörde ayrılıyor. Kimler bunlar? Kabuklular. Kabuklular arkadaşlar kimler? Bakın ıstakoz, karides, yengeç. Bakın bu ıstakoz, şu karides, karides, bu da arkadaşlar yengeç. Arkadaşlar bunların vücutlarının şu yan taraflarında ne var? Uzantılar var. Burada solungaçları var. Bu solungaçlarla beraber arkadaşlar sudaki oksijenden faydalanabiliyorlar. Yani solungaç solunumu yapıyorlar diyebiliriz. Çok ayaklılar kimler var burada arkadaşlar? Bakın şu 40 ayaktır. 40 ayak. Bu arkadaşlar kimdir? Çıyandır bu da. Bunlar arkadaşlar trake solunumu yapıyorlar. Hocam trake solunumu nasıl bir solunum? Arkadaşlar vücutlarında bunların trake borular denen borular var. Yani vücutların şu yan taraflarında delikler var. Bu deliklerin arkadaşlar oksijen alıyorlar ve borularla beraber arkadaşlar bu borular içe doğru uzanıyor. Hücrelere kadar uzanıyor ve alınan oksijen arkadaşlar hücrelere kadar taşınıyor. Karbondioksit de aynı yoldan dışarıya atılıyor diyoruz.
Yani bunlar arkadaşlar kanları oksijen ve karbondioksit taşımıyor diyebiliriz. Trake solunumu görülenlerle. Burada arkadaşlar tabii en büyük grubumuz nedir? Böcekler grubumuz. Arkadaşlar bunlar siz hepsine böcek diyorsunuz belki ama bakın dikkat edin, bunları ayırıyoruz. Böceklerin diğerlerinden ayrı özellikleri var. Arkadaşlar bunlarda da trake solunumu var. Bakın trake boruları var ve bu şekilde solunum yapıyorlar. Arkadaşlar bunlarda başkalaşım görülüyor. En tipik arkadaşlar özelliği budur. Metamorfoz ne demek arkadaşlar metamorfoz, başkalaşım? İki tane yaşam döngüsü oluyor. Tırtıl kelebek gibi düşünün. Bakın tırtıl tamamen arkadaşlar farklı bir canlıdan işte kelebeğe dönüşüyor ya, işte sinek, kelebek tamamen farklı bir canlıya dönüşüyor. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Metamorfoz, başkalaşım diyoruz. Arkadaşlar karada yaşayan eklem bacaklılar, kara hayatına uyum sağlamış olanlar azotlu atık olarak ürik asit atıyorlar. Ürik asit atılırken daha az su kullanılıyor biliyorsunuz. O yüzden su kaybını azaltan bir adaptasyondur. Arkadaşlar bunların antenleri vardır. Kaç tane bacakları var bakın. 3 tane bu tarafta var. 3 tane diğer tarafta var. Bunlar arkadaşlar 3 çift yani 6 tane bacakları var. Vücutlar arkadaşlar 3 bölmeden oluşuyor. Kimler var burada? İşte arı, sinek, kelebek, ondan sonra karınca, çekirge filan arkadaşlar bu gruba giriyor diyebiliriz. Hayvanlar aleminde arkadaşlar en fazla türü bulunan grup böcekler grubumuz. Bir diğer grubumuz arkadaşlar örümcekler. Bunlar arkadaşlar kitapsı akciğerler dediğimiz bir çeşit trakedir bu da. Kitapsı akciğer. Onlar arkadaşlar solunum yapıyorlar. Trake derse de arkadaşlar yanlış demiyoruz. Bir çeşit trakedir bu. Arkadaşlar bunlarda anten yoktur. Anten bulunmayan arkadaşlar grup örümcekler grubu. Diğer gruplarda anten var. Peki bunlar da bacak durumunu arkadaşlar. Bakın 4 çift değil mi? Bakın şurada 4 tane var. Diğer tarafta da 4 tane var. 4 çift bacakları var. Vücutlar arkadaşlar bunların 2 tane bölmeden oluşuyor. Örümcekler dediğimiz araknitler, yani örümceğimsi giller diye geçiyor. Ben direkt örümcekler diye yazdım. Kimler var burada arkadaşlar? Örümcekler var, akrepler ve keneler var. Tamam mı? Bu kene arkadaşlar. Bu da nedir? Akreptir. Arkadaşlar kenelerin bazı türleri biliyorsunuz virüs bulaştırıyor. Kırım Kongo kanamalı ateşi diye bir hastalık oluşturuyor bu keneden bize bulaşan virüs. Dolayısıyla arkadaşlar ölümcül de bir virüstür. Yani ölüm oranları yüksek olan bir virüs. Omurgasızların arkadaşlar son sınıfı derisi dikenler. Bunlar da arkadaşlar kemik ya da kıkırdak yapıda olmayan, yani gerçek bir iç iskelet değil tabii o anlamda. Ama iç iskeletler arkadaşlar var diyoruz. Bir kanal sistemi var içerilerinde. Denizlerde yaşıyorlar. Solungaç solunum yapıyorlar bunlar arkadaşlar. Solungaç solunum yaparlar. Bu kim arkadaşlar? Bu deniz hıyarı. Deniz hıyarı. Bu kim arkadaşlar? Bu deniz kestanesi. Deniz kestanesi. Arkadaşlar bu kestanedeki şu iğneler ayağınıza battığınız zaman çok şiddetli ağrı yaşıyorsunuz birkaç saat boyunca. Bu kim arkadaşlar? Bu da deniz yıldızıdır diyoruz. Deniz yıldızı. Böylece arkadaşlar omurgasız hayvanları bitirmiş olduk. Omurgalı hayvanlardan bir dahaki dersimizde devam edeceğiz.